Önünüzde böyle bir çevirme mi gördünüz? Bilin ki çevrileceksiniz abi. Kesinlikle ama kesinlikle sizi çer çevirmeye alıyorlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video daha beraberiz ve bugün sizlerle birlikte coupe araç neden alınmaz bunu konuşacağız dostlar. Eksilerine de gireceğiz aslında bu videoda. Coupe araç almak isteyenler varsa böyle rehber niteliğinde bir video olsun istedim. Bu yüzden aslında bu videoda coupe araçlarla ilgili her şeyi öğrenmiş olacaksınız. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve videoya like atmayı, kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Şimdi direkt başlayalım. Biliyorsunuz ben bu aracı iki yirmi dizeli uzun bir süredir kullanıyorum. Bu yüzden artık aslında tüm eksilerini gözlemledim diyebilirim. Hep böyle artılarını anlattık. Birazcık eksilerinden bahsetmemiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Direkt bence en çok dikkat çeken eksisiyle başlayalım. Camlarımız biliyorsunuz çerçevesiz coupe araçlarda. Bundan dolayı rüzgar sesi inanılmaz fark ediyor. Özellikle yüksek hızlarda dostlar dehşet bir rüzgar sesi farklılığı var normal bir araca kıyasla. Ben mesela coupe araç alırken, yani bu arabayı alırken bunu hiç düşünmemiştim hani. Ya dedim camlar çerçevesiz, araba güzel duruyor. Hani anladın mı? Coupe araba çok iyi duruyor falan filan. Ama şöyle söyleyeyim sizlere. Yani bu olay o kadar fark ediyor ki yüksek hızlarda. yüz seksenin üstünde normal bir araca göre bayağı fazla rüzgar sesi alıyorsunuz. İlk ve bence en büyük eksimiz bu dostlar coupe araçlarda. Maalesef rüzgar sesi konusu kötü. Şimdi daha bilindik bir şeyle devam edelim. Şöyle ki arka koltuklar biliyorsunuz çok dar oluyor. Özellikle iki yirmi dizel daha böyle kısa bir coupe araç olduğu için bazı kupelere göre en azından. Mesela dörde göre falan. iki serisinde özellikle arka kısımda bir darlık sorunu oluyor. Arka tarafa dostlar, yani mesela biz bu araca dört erkek de bindik ama çok kısa bir mesafe gittik ve onda bile sıkıntı oluyor. Ya arka tarafa mesela kızlar oturabiliyor. Onun dışında böyle bir yetmiş beşe kadar olan arkadaşlarınız oturabilir. Direkt öyle söyleyeyim. Ya da böyle daha zayıf arkadaşlar oturabiliyor genelde arka kısma. Hani oturan da genelde zaten ön tarafa geçmek istiyor kısa bir süre sonra, öyle söyleyeyim. Bunu zaten bilindik bir şey ama yine de videoda değinmek istedim buna da. Diz mesafesi olarak dediğim gibi ciddi bir sıkıntı oluyor bir yetmiş beş üstü birisi oturduğu zaman. Şimdi yine şeyden bahsedeceğim. Böyle alırken çok düşünmediğiniz bir şey var aslında. Kapıların aşırı uzun olması. Şimdi kapılar aşırı uzun olunca araba çok güzel gözüküyor tabii. Böyle hani arabanın kordon böyle ok gibi gidiyor. Muazzam bir görüntü sağlıyor ama bu olay nasıl bir dezavantaj sağlıyor onları söyleyeyim size. Kapıları mesela otoparkta açacaksınız abi. Kapıyı böyle inanılmaz dikkatli bir şekilde açmanız gerekiyor. Kapı çok uzun olduğu için nasıl söyleyeyim sizlere, diğer arabaya çarpma olasılığı çok yüksek ve kapı uzun olduğu için hani böyle açılma payı tam kalmıyor. Bu yüzden böyle kapıyı ufak böyle aralayıp inmek istediğiniz zaman bacağınızı atabileceğiniz çok az bir kısım kalıyor. Bu da Yine inerken çok büyük zorluk yaratıyor. İşte otoparklarda vesaire olsun arabayı park ettiğiniz zaman. Zaten coupe araçlara bakarsanız kapıların tam uçları genelde vuruk olur. Mesela biz buna bakmadan önce bir tane dört bakmıştık. dört coupe bakmıştık. Arabanın hani şu kapısının en uç noktası full vuruktu yani. İşte otoparkta kapıyı hızlı açtıkları için falan filan. Hani bu yüzden aslında coupe araç temiz kullanılmış mı diye bakmak istiyorsanız kapılara da bakabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım bu videodayken. Diğer eksiğimiz de dostlar, camların çerçevesiz olduğunu zaten söylemiştik. Şimdi bunun yarattığı bir diğer eksik de şu oluyor. Camlar daha hassas. Mesela silerken falan böyle veya işte açtığınız camı oynuyor falan, hani kapıyı sert kapattınız falan daha çok ses çıkarıyor. Üst taraftan işte camı silmeye çalışıyorsunuz. Cam bir tık daha oynamaya meyilli oluyor falan filan. Mesela yine camlar çerçevesi olduğu için coupe araçlarda biliyorsunuz böyle bir inme kalkma mevzusu oluyor camlarda kapıları siz açarken. İşte bu mevzu olurken mesela arabayı diyelim yeni yıkadınız. Abi şu en alt kısım sürekli su lekeli kalıyor bak. Belki şu an şurada gözüküyordur. Yani arabayı yeni bile yıkasanız şu en alt kısım su lekesi kalıyor. Yine bu eksilerinden bir tanesi bence. Mesela ben ona çok tilt oluyorum. İşte mesela şu camı atıyorum yıkadım falan sildim. O kapıyı bir daha açmamaya çalışıyorum en azından. Birazcık kuruyana kadar. Ama bunu ister istemez açıyorsunuz. O yüzden bu tarafta mutlaka bir kir kalıyor. Ne kadar iyi yıkarsanız, ne kadar iyi silerseniz silin. Böyle bir eksisi de var. Diğer en büyük eksiklerden bir tanesi şu ki aracın bagaj ağzı dar. Yani yüklediğiniz alan inanılmaz dar. Yani mesela bir yükleme yapacaksınız. Yükleme yapacağınız zaman böyle geniş bir valiz falan koyarken dikkat etmeniz gerekiyor ki işte takılmasın, tampona falan takılmasın veya işte bagajın üst kısmına takılmasın bagaj açıldıktan sonraki. Bu yüzden yükleme yapmak bir tık daha zor oluyor tabii ki. Bir de mesela hep şey oluyor işte ne bileyim böyle birisiyle mesela buluşacaksınız veya en basitten ailenizle çıkacaksınız. Aa işte arka kapı yok mu ya işte. Bu kanka nasıl arkaya bineceğiz işte. Arka kapı nasıl olmaz? Sürekli böyle dışarıya çıkarken öyle ufak tefek muhabbetler de dönüyor. En müzdarip olduğum konulardan bir tanesine gelelim. Bu arabayla çevrilmeme şansınız yok gibi bir şey. Yani önünüzde böyle bir çevirme mi gördünüz? Bilin ki çevrileceksiniz abi. Kesinlikle ama kesinlikle sizi çer çevirmeye alıyorlar. Yani böyle polisler abi coupe araba gördüğü zaman dediğim gibi direkt sizi çevirmeye sokuyorlar. Bir de bu araç yabancı plakalı olduğu için ekstra da bir şey oluyor ve yani bütün çevirmelere sektesiz bir şekilde girmiş oluyoruz. Her çevirmede varız yani harbiden bu araçla. Tabii bu da tuzu biberi birazcık işin. Başka ne var? Aracın sigortası ve kaskosu, bazı şirketler bunu yapıyor. Daha fazla çıkıyor dostlar. Haberiniz ola. Yani mesela diyelim işte sigorta yaptırmak istediniz, kasko yaptırmak istediniz. Araç coupe olduğu için ve coupe araçlar genelde biliyorsunuz bir tık daha yüksek motorlu çıkıyor. Hem motordan kaynaklı hem de araç coupe olduğu için sigorta ve kasko masraflarınız bir tık daha fazla çıkıyor. Böyle bir dezavantajımız var sigorta ve kasko konusunda ki bu bence büyük bir dezavantaj aslında. Makinenin son eksi noktasına gelelim. Bu aracı satarken birazcık zorlanacaksınız dostlar büyük ihtimal. Çünkü araç coupe olduğu için aracı sizin gibi birisine satmanız lazım yani. Coupe araç bakan birisine satmanız gerekiyor. Bu da genelde genç bir kitle oluyor. Bir de daha seçici bir kitle oluyor biliyorsunuz bu aracı alan. İşte Ben bile mesela bu arabayı alırken seçiciydim. Bu arabanın işte özellikleri konusunda işte aradığım, baktığım özellikler vardı. İşte sunroof olsun, yok işte CarPlay'i, yok başka bir şey, yok N B T'si derken bu işler biraz böyle seçiciliğe kalıyor. Daha seçici bir kitleniz oluyor arabayı satmak istediğiniz zaman. Bu yüzden istediğiniz fiyata bazen satamayabilirsiniz. Özellikle bu işler Türkiye'de daha şey oluyor mesela. Yurt dışında çok böyle değil. Genelde aldığınız fiyata satıyorsunuz bu tarz araçları ama Türkiye'de hani mesela iki yirmi dizeller özellikle şu an piyasası çok değişken mesela. Bunların iki bin on dört modelleri var biliyorsunuz Türkiye'de ve piyasası çok değişken ilerliyor. İşte çünkü aracın aynı zamanda şu an Türkiye'de çok temizi de yok. Bu yüzden temiz olan da istediği fiyatı yazabiliyor. Hakkıdır aslında. Çünkü yani adam sonuçta daha temiz bir araba satıyor sana. Bu yüzden adam kendi fiyatını biçiyor. Çünkü piyasadaki şu an iki yirmi dizellerin size sahibinden de falan bakarsanız görürsünüz zaten. Çok kötü durumdalar. Harbiden özellikle bazıları. Hepsi için demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bundan dolayı fiyat skalası çok değişken oluyor. Satması da zorlaşıyor aslında bu yüzden aracı. Kesinlikle böyle daha özellikli bir araç olması gerekiyor ki daha iyi, daha hızlı gitsin. Coupe araç alacaksanız sadece bu araç özelinde söylemiyorum. Özellikli olmasına dikkat edin kesinlikle. Çünkü veya böyle özellikle Türkiye şartları için yine hatasız olmasına, boyasız olmasına, değişensiz olmasına dikkat edin dediğim gibi. Temiz bir araba almaya çalışın yani. Daha da özen gösterin buna coupe araç alırken. Genel olarak bu şekilde. Dostlar tabii bu videoda anlattığımız şeyler birazcık coupe araç binmenin tuzu biberi yani aslında. Alıyorsanız bunlara okey olup alın diye sırf bu videoyu çekmek istedim aslında. Coupe araç çünkü harbiden çok güzel bir şey bence. Ben kesinlikle çok seviyorum. Sadece sizlere hep artılarını anlattığımız için biraz da eksilerinden bahsedelim istedim. Yani hiç eksisi yok mu? Tabii ki var. Kesinlikle objektif bir şekilde bu videoda sizlere her şeyi anlatmaya çalıştım dostlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoların devamı gelecek. Kanala çok iyi bir destek gösteriyorsunuz son zamanda. İzlenmeler olsun, abonelikler olsun, like'lar olsun. Çok hoşuma gidiyor dostlar. Aynı desteği sizlerden bekliyorum. Desteğinizi gösterin, abone olun, like atın, yorum yapın. Sizlerle etkileşimde olmayı cidden çok seviyorum. Her konuda işte yorumlarınızla vesaire olsun. Hep iletişim halinde kalmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi sizleri çok seviyorum dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.